Bir yirmi bir de aranıza girek. Bir yirmi bir.
Mazal abi düşman.
Aşağıdan geliyor kardeşim.
Mesela pazarlık. Hadi.
on üç tane
İkiye aldım ben. Üç tane çıkar iki. Ha?
Allah Allah.
Allah Allah.
Üç tane dedim, üç tane bu adam çıkar.
Bir tane
Üç tane ufakları çıkarın iki.
iki bin iki yüz diyor, biri de bin dokuz yüz veriyor arkadaşlar. iki bin iki yüz istiyor adam. Murat da bin dokuz yüz veriyor.
O da aynı.
Ya erkek. Murat da üç tane şu ufakları çıkayım diyor. O da diyor sen ufak çık ben de büyük çıkayım.
Gerçek abi.
Beslemelik mal aslında. Biraz daha beslenecek mal. Üç tane ufak var içinde bayağı. Murat gözün kaçı gerçekten? bin dokuz yüz verdim Murat.
bin dokuz yüz dedim.
O da
Yusuf abi. İyi para vermedin.
Odur ya. Odur abi, tüy içinde ya.
He?
Tüyün içinde ya.
Koyun olsa koyun diyeceksin. Ha şişe. Ha sana şişe.
Ben dediğim gibi çıkmayayım ya. İki tane çıksan iki yüz lira.
on üç tane.
Olacak gibiydi ama sen...
Bir tane o var işte, gelen onu göster.
Murat bunlar hep dişi değil mi?
Ya sen de bir çık bakalım.
Murat bunlar hep dişi mi? Hepsi dişi mi?
He he.
Hepsi dişi. Dişi mi? Dişi ha hepsi.
Murat yavaş davranıyor Murat. Hızlandır yoksa saat zaman geçiyor kardeşim.
on yedi lira haydi.
Ne oynuyor?
He, pazarlık mı etme?
Etme de ya. Yani alıyorsan hadi çabuklaştır kardeş. Şimdi ben öğlene kadar böyle bir kişiyi bekleyeyim.
Evet, pazarlık bitti. on tane dişi kuzu, tanesi iki milyar liraya.
Öyle yapılmazsa Murat. Dur abi yavaş yavaş. Dur abi. Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
He. iki milyar. Dişi kuzu. Bu hafta fazla mal çıkmadı. Ama mal uçuk. Fiyatlar çok yüksek. Üç tane çıkıntı çıkacak. İkişer milyara bitti. Kadirli canlı hayvan pazarında arkadaşlar. Piyasa yükselmiş. İnanılmaz fiyat istiyorlar mallara. Arkadaşlar videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Kaç lira dayı?
Kiloyu ne lira?
Çiftine sekiz buçuk milyon dayı bunun. Toptan da tekleme de alsak aynı para mı?
Olur mu?
He?
Olur, niye olmasın? <laughs>
Bu besli mi? Kaç günlük besli dayı bu?
Vallahi ben de aldım. Şimdi kaç günlük dersem yanlış olur.
Çifti sekiz milyar beş yüz. Kangal toklu.
Yok burada almadım köyden.
Dayı buna yemi esirgersen bu mal zayıflar ha. Öder mi Yusuf abi? Kaç kilo gelir Yusuf abi bunlar?
Arpayla, arpayla besliyor.
Kaç?
Canlı mı?
He.
altmış beş, altmış yedi lira.
altmış beş altmış yedi mi? Arası uzun ha. Malın arası çok uzun. Şu malı var ya bir ay daha yedirip keseceğim işi. Vallahi mal çok güzel. Kurbana beslemelik keçi. Üç buçuk milyar Yusuf abi bunlar da.
Geçen sene biz kaça bin yedi yüze bin sekiz yüz aldığımız var.
bin yedi, geçen sene bin yedi yüze topluyorduk. Tam iki kat olmuş.
Hala.
Tam iki katı. Yani bunlar kaç kilo gelir abi? otuz beş kırk mı?
Anca.
otuz beş kırk kiloluk konamlı ama gerçekten kafalar da çok güzel. Erkek çebiç. üç bin beş yüz lira. Maşallah ama güzel ayısı abi. beş milyar iki yüz. yetmiş yetmiş beş civarı. Toklu kısır koyundan hesaplı arkadaşlar. beş milyar iki yüz lira. Adamlar dört milyar dişi koyun istiyor. Hangisine? Hangisine? dört lira veriyorlar. Verene boş ver.
Bak hele. Bunlar da bin sekiz yüz fazla.
Abi veren gitti ha.
İki tane sarı boyalı. Dayım dört bin istiyor. üç bin altı yüz. üç bin altı yüze say dayı la bunları. Kısır koyun ellişer kilo gelir. Yok en azından bu elli gelir de öbürü o da gelir. ellişer kilo gelir bu koyunlar.
Lazolu.
Toklara ne diyor Yusuf abi erkeklere? Dayı bu erkeğe ne diyorsun? Bu erkeğe ne diyor?
Dört tane erkek dört.
Kaç lira?
yirmi sekiz lira falan.
iki bin sekiz yüz lira. Dur dur çekme çekme ha. Şimdi.
yirmi bin sekiz yüz.
Hayırlı olsun abi.
Evet. yirmi bin sekiz yüze. Şişe kuzuları sekiz yüz lira kar yazdık. Tamam Ferdi Bey.
He abi.
Evet.
Güle güle
sekiz yüz lira kar yazdık. yirmi liraya Murat aldı.
Maşallah boncuk gibi bak hele.
Kuzulara sekiz yüz lira kara. İki tane burada var kangal. sekiz yüz lira kar yazdık.
O senin karı, karı kalacak.
bin yedi yüz elli.
O içinde değildi o. O,
Biri kaçtı alaya bak.
Hadi kaça vereceğim bunları? Hadi bakalım. Oğlum danışam. Oğlum danışam.
bin yedi yüz elliye şişek.
Tamam. Onu kar ver bayrama.
on tane.
Lan abi ne ne kârı bayram aldığı parayı söylüyor.
Bitti mi?
Bu da mı ikiye bitti?
Hangisi?
Bölge bayi.
Hangisi ikiye bitti?
Sebil, Sebil.
Sarıbaş.
Sarıbaş. Oo.
Kalitenin tek adresi.
Ferdi sen az değilsin bak. Ağzının tadını biliyor. Kaliteyi gene kaptı.
iki bin, iki bin, iki bin, iki bin, iki bin.
Murat abi
Murat abisi Ferdi'ye bakıyor da bize hiç bakmıyor. Bize hiç bakmıyor Murat abisi.
Niye?
Şu koyunu ver bana.
Ne dedik sana?
Kuzulu koyun bak. Kuzulu kuzuyu bana ver. Kuzu kuzu doğurmuş Yusuf abi.
Murat.
Bakın bu kuzu, yanında kuzusu var. Adam iki bin üç yüz istiyor. Ben bin yedi yüz veriyorum, vermiyor ya. iki bin üç yüz.
Bir de orada gözü siyah şey var. Sakız çiçek.
Abi bu kuzulu koyuna fiyat ne diyorsun? Kaça gitti?
iki lira.
Allah Allah.
Gebe vereyim kardeş sana, gebelerden vereyim.
Ne kadar onların fiyatı?
Ha? Gebeler sana iki bin iki yüz elli.
Bunlar mı gebe?
Ha, bak ha şu var iki lira. Yakın gebe. Onu ayrı aldım.
Yakın gebe de işte biraz durgun koyun.
Yakın gebeyi alman mı?
Durgun koyun durgun.
Aha şey vereyim. Sakız buyruksuz gebe. Sana bin sekiz yüz elli lira bunlar. Hep de genç.
La buraya ne diyorsunuz ya? İçine girelim. Ne diyorsunuz buraya? Satıldı mı? E hayırlısı. Kaça gitti bu?
Kaça gitti abi bunlar? on dokuz senesi kırk milyara mı gitti?
bin dokuz yüz mü oluyor? He?
Yok abi bin dokuz yüz olsa otuz sekiz.
Bu yirmi tane olsa.
otuz sekiz.
He, pardon.
iki, iki bin yüzün üstünde gitmiş. Bu buranın kendi yerli malı değil mi dayı? Kadirli'nin yerli kangalı. Akına geçiler. İçinde yirmi kiloluk da var. Şu an otuz kilo otuz beş kilo gelir mi Yusuf abi akınalar? iki bin iki yüz lira. iki bin iki yüz T L.
Bak hele şu bir.
iki milyar beş yüze kuzular. İnsan, insan görmemiş.
Şöyle bir bakalım.
Çok güzel ya. Beli fena değil, güzel ha Yusuf abi.
Yine bu ne olur?
İki buçuk.
bin sekiz yüz lira verir mi?
Dayı bu oğlaklar ne kadar?
Hepsi mi
He. İki lira.
Bu neye çıkar o zaman?
otuz beş kiloluk oğlak iki bin lira.
Selahattin abi. Ya şu toplar. Biraz toplar pahalı almazlar.
Adam sana birer buçuk.
bir milyar beş yüz mü?
Ben dostum adamsın. Bana da birer buçuk.
Küçük koyun. Bu koyunların cinsi ne oluyor dayı?
He?
Bu koyunların cinsi ne oluyor?
Aydınlık abi.
Yok.
Cinsi mi?
He.
Ya yukarının işte yerli malı.
Kozan koyunu. Dağ koyunu bunlar Yusuf abi.
Yok, yukarının yerli malı abi. Ha şu şişek daha kullanıyor git. Dünden kutsadı daha bak. Ha. Görüyor musun bak koyunlar öyle çamukluğundan çok kötü değil abi.
Adilemin malayı olur Yusuf abi. Bunları al.
Adil emmi onları biraz yapsa ya.
Evet. Bunlara bin üç yüz elli şerle verdiler de olmuyor abi. Ne verdiler? bin üç yüz elli şer lira. İyi para verip de bile kardeş bir kilo et olmuş.
Gelsem ben bunu evde Adil emmi sen de.
Ulan satan bunu var ya bu şabuk etleri. Bunu yirmi gün yemliye ve tanıyamam. yirmi gün yemliye ver.
Kozan koyunu.
Ben akşam indirdim daha.
Kozan koyunu.
Dünden aldım arabanın üstüne baksana karnı karnında. Öyle kuyrukları çok zayıf değil yani koyunların. Ama dün sabahından beri arabanın içinde onu da buraya indirdik. Aha diyor sabah. Malın karnı tok olursa o zaman görür.
bin beş yüz liraya bu koyun bin beş yüz.
Düşün ya.
He, şu sarma sonra.
Şey pazarlık ediyor.
O gelmez. Tamam baba onunla kaldı.
Ne kaldı aranızda?
Ama onu alırsan Allah vekil olur. Şimdi almasa doğru mu değil mi abi?
He.
Ya helalini söyle, bu da içinde.
Ha, hangileri alayım?
Allah vekil içinde haram zıkkım olsun içine var sen. Ne yapayım? Ben bir tane hediye ettim vallahi. Abi böylesine hediye ettim Kur'an'ıma ya.
Ne kaldı?
Vallahi emri gidelim al götür. Tamam abi o abi Allah vekil ha. Bizim birader ekranı da biliyorsunuz. Ama liraya sekiz yüz seksen lira o var.
Ufacık oğlaklar bin lira amına. Bir kağıt oğlaklar.
Beslemeye gelir lan şu işler.
He.
İşte onlara hepsini.
Evet. elli yediden kantara mal geldi. elli yediden.
Hadi sen.
on tanesi beş yüz otuz üç kilo geldi.
Sen de.
Kaç diyor ona? Dayı fiyatı ne bunun?
Dördünü bir aldım değil mi?
Bu dişinin fiyatı ne?
Şuradan lan abi. Bak hele. O dişiye ne dedin?
İşiye on yedi diyorum ya.
bin yedi yüz.
Bunu topunu beş buçuk alsan sen kardeşim.
Bunlara, onlara ne?
Beş buçuk diyorum ben topunu.
Abo, topu beş buçuk mu?
Bak üç, üç erkek bak. Şu öbür dişi.
Bak hele o dişi bin yüze çıkmaz mı ya? Çıksın da.
Güzel bir kuzulu koyun var da sahibi yok. He?
Koyunun üçü duruyor baba. İki çiçek bir koyun duruyor.
Ne diyor bu onlar?
Selam aleyküm. Ama ne diyorsun? Bu koyun ne?
Onlar üçer kadar. Şunu şu iki, ikisini verdim bak şu üçü duruyor. Şu iki bir tane aç koyun.
He.
Anaç koyun fiyatı ne dayı?
O üç bin yedi yüz lira diyor baba.
Şu ikisine. Şu ikisine dört buçuk, şu büyük koyuna da üç bin yedi yüz elli diyor. üç milyar yedi yüz elli.
Koyun mısın mı?
Ya kısık yere kaldık ama bilmiyorum yani.
Şakir abi kolay gelsin.
Şu içinde değil inşallah.
Bunların fiyatları ne?
Hepsi içinde mi?
Bunların fiyatları ne Şakir abi?
Üçer buçuk alın bırak. Kaç tane bu?
Üç buçuk mu?
Ne diyor bunlara?
üç milyar beş yüz lira diyor. Ortalama kaç kilo gelir Şakir abi bunlar?
Ben bilmem kardeş.
elli gelir mi? He?
elli mi?
He.
Fazla gelir çok ihtimal.
Fazla gelmez abi, şunlar ufak ha.
Şakir abi sen şu büyüklere neden bak? Bir, iki, üç.
Dokuz tane var herhalde büyük abi.
Ha neden onlar? Ufaklar sen.
He?
Büyükler.
Al üçer buçuk alıyorum dostum hadi.
Fena değil. Toklar Yusuf abi.
Hı? Bunlar dişi var mı içinde? Erkek Hepsi erkek.
Erkek abi hepsi. He. Tarttın mı dayı, tartacak mı? elli yediye mi vermiş canlı kilo?
elli yedi vermiş.
Tartmış mı?
Artırmamışlar.
Canlı kilo elli yedi liraya vermiş dayım. Hay maşallah.
Aynı kapıdan üçü de.
Bu kuzulu koyunların fiyatı ne?
Üçü bir abi onun.
Fiyatı ne?
Sekiz buçuk milyar diyor üçüne. Şey edersen. İki toklu var.
Üç tane kuzulu koyunun mu var?
İki kuzulu koyun var, biri de kuzdaşı koyun var. Üçü var. Aynı kapıdan.
sekiz bin beş yüz lira diyorsun. İki kuzucı bir gebe mi?
He, bak bir de toklu var.
Tavukların fiyatı ne?
Dört buçuk lira.
İkisi.
İkisi.
Ee,
Kuzulu koyun üç tane mi var burada?
İki.
ikisi kuzulu, bir tanesi gebe Yusuf abi.
Gebe.
He, gebe hangisi şu?
Herhalde. Biri onun biri bir anası oldu.
Ben şunu almam şunu. Şu kuzuyu almam. Ne diyeyim amına koyayım ya? Bir buçukluk kuzuyu sen bana iki bin üç yüz lira diyorsun ya.
Allah Allah, çok deme Hacı abime.
Hacı abi.
Erkek abi. Şu dişi, şu dişiye bakabilirsin Nuriye. Şey. Sağ şu dişi. Daha doğurmamış.
Şu, şu ne diyor ona?
İki, üç bin yüz elli diyor.
Kaç lira diyor?
üç bin yüz elli. Bir devre. Sen ne diyorsun?
Şunlara ne diyor Hacı abi?
Ne diyorsun? Ne?
üç bin yedi yüz elli mi? Yusuf abi üç bin yedi yüz elli diyor. Abi yirmi beş kilo, yirmi beş kilo.
Satacaksan fiyat iste dayı ya.
yirmi beş kilo et gelir.
Ben çokluyu veremem o senin dediğin paraya.
Nuri şu paranı cebine koy.
Hacı abi aranızda ne kaldı?
Abi bak. Şu bir, iki, üç, dört, beş tane kuzusunu alacağım.
Ha. Kaça?
Yani iki bin üç yüz lira diyor.
Sen ne veriyorsun?
iki bin yüz elli verdim vermiyor.
E bitmiş pazarlık.
He. iki bin yüz elli veriyorum abi.
Pazarlık bitmiş.